Yalnızlık sırça köşküm, cama dayanmış burnum, hava puslu bulutlu, efkarıma çeyrek var. Sen İstanbul gibisin Helin. Bazen Karaköy iskelesinde akşam simidi satan, sümüklü bir çocuğun avucunda biriken umut gibi sıcak sıcak, taze ve çıtır çıtır hevesin. Bazen Sultanahmet Camii'nin avlusunda yemlenen gri bir güvercinin kanadında ışıldayan tüy gibi ürkek, kırgın ve tedirgin gözlerin. Bazense Pera Palas'ın müzeli aynalarında gezinen koyu kırmızı rujlu bir kadının kalın dudaklarında patlayan kahkaha gibi zilli, neşeli ve şen şakrak bedenin. Kah Eminönü kaldırımlarının nemli zemini gibisin, kah varoşların kahpe soğuğundan daha keskin ve derinsin. Sanırım Topkapı'yı değil de Babıali yokuşunu tırmanıyor o inatçı yüreğin. Sen İstanbul'un ta kendisi gibisin. Sen İstanbul'un ta kendisi gibisin. Sanki Beyoğlu nostalji tramvayın vatman amcası gibi ya da izlediği yol güzergahın rayları kadar kesinsin. Ya da Haydarpaşa garında bekleyen yolcular kadar kentlisin. Sen Marmara Denizi'nin dalgalarında çırpınan yakamoz, bir balıkçı kayığın şıpırdayan yarım küreği gibisin. Yahut sabah saatin beşinde bir köhne işkembecide çakır keyif bir çorba içimi kadar sade ve sakin, yahut Yerebatan sarayının dehlizleri kadar karanlık, Galata Kulesi'nin odaları kadar gizemlisin. Helin, saki şarap güzelim, sen yalnızlıkta Dolmabahçe sarayım, sen cama dayanmış kırık burnum, beyaz puslu bulutum, hava sağanak yağmurlum, sen efkarıma çeyrek kala kadar güzelsin. Sen İstanbul'un ta kendisisin, ta kendisisin.
Çalnayını ferah.